Sağlıkta Bugün programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Doğru nefes almak yaşam taşlarından, temelimizden biri diyebiliriz. Burnundan rahat nefes alamadığımızda yalnızca konforumuz değil, uykumuzdan bağışıklığımıza kadar etkilenebiliyor. Bugün sizlerle doğru nefes almayı, burun tıkanıklığını masaya yatıracağız. Değerli konuğum Nev Sağlık Grubu Kulak Burun Boğaz Bölümünden Operatör Doktor Gökhan Kurtoğlu bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, bizler de iyiyiz. Bugün sizlerle doğru nefes, burun tıkanıklığını konuşacağız hocam. İlk sorumda burun tıkanıklığında en sık görülen nedenler nelerdir diye başlamak istiyorum.
Teşekkür ediyorum güzel sorunuz için. Şimdi burun tıkanıklığının en sık görülen nedenleri diye bir başlık açarsak, bunda çocuk ve yetişkin olarak da ayırt edebiliriz aslında. Örneğin çocuk yaş grubunda burun tıkanıklığına en sık yol açan sebepler genelde geniz eti problemleri oluşmaktadır.
Evet.
Yetişkin kişilerde geniz eti problemi daha az görülmekle beraber burunda kemik eğrilikleri, burun eti büyümeleri, alerjik durumlar, burun polipleri gibi problemlerden ötürü burun tıkanıklığı yaşayabilmektedirler. Yetişkin toplumda en çok burun kemik eğriliği çok sık görüyoruz. Özellikle gelişim çağında, yani ergenlikle beraber yüzümüzün kemikleri büyürken burun kemiğimiz de çoğu zaman bir tarafa doğru sağa ya da sola eğri biçimde büyüyebilmekte ve bu da burundan tıkanıklığa yol açmakta, nefes alamamaya yol açmaktadır. Çocuklarda ise genelde 2 yaş ile 6 yaş arasında daha sık gördüğümüz, çoğunlukla alerjik bir bünyesi olan çocuklarda da daha sık görülen geniz eti büyümeleri burundan nefes alamama problemlerine sebep olabilmektedir.
Evet. Peki hocam, sinüzit burun tıkanıklığına nasıl yol açar?
Sinüzitle ilgili şunu söyleyebiliriz. Yüzümüzde her iki tarafta da dörder tane toplam 8 adet sinüs bulunmaktadır. Alın bölgesinde, yanağın yan bölgesinde, burun arkası bölmede ve daha da arkadaki beyne yakın bölgede sinüsler bulunmaktadır. Bu sinüslerde oluşan inflamasyonlar, yani ödem ve iltihaplanmalar, zaman zaman polip dediğimiz et büyümeleri burun içindeki hava kanalına doğru sarkarak burunda tıkanıklığa yol açmaktadırlar.
Bu sinüzit ve iltihaplı problemlerde burundan nefes almamızı hem burun mukozasını yani salgılarını artırarak hem de içerideki fiziki boşluğu küçültüp daraltıp et büyümesiyle nefes almamızı bu şekilde zorlaştırmaktadır.
Evet. Hocam peki klima, sigara dumanı, hava kirliliği gibi çevresel faktörler burnu nasıl etkiliyor?
Şöyle örnek verelim. Örneğin sigaradan başlayalım.
Hı hı.
Sigara içtiğimizde, sigara içen bireylerde burnumuzun içinde bir aktivite vardır. Biz buna mukosiliyer aktivite deriz. Bu aktivite burnumuzun içinde biriken iltihapları, içindeki salgıları, vücudun içindeki bu canlı dokular yavaş yavaş süpürerek, tam anlamıyla bir süpürme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Süpürerek geniz bölgesinden geriye boğaza doğru aktararak aslında burnumuzun içinin açık kalmasını sağlar. Sigaranın içindeki çok çeşitli zararlı maddeler bu süpürme aktivitesinin gen fonksiyonunu bozuyor ve bu şekilde burnumuzda salgıların artışı ve bu salgı artışına bağlı nefes alışverişte zorluğa yol açmaktadır.
Hı hı.
Klima ve hava kirliliği ise şöyle, yine konka dediğimiz burun etleri vardır. Bu konkalar burnumuzdan aldığımız nefesin aslında havayı nemlendirme özelliğine sahiptir. Klima genelde biliyorsunuz havayı çoğu zaman kurutarak serinlik sağlıyor. Yeni dönem bazı klimalarda evet havayı nemlendirme fonksiyonu da olduğu belirtiliyor. Ama yine de havayı bir miktar kuruttuğu ve içerideki konkalarda buna reaksiyon verdiği için konkalarımız bu sefer şişiyor ve yine hava kanallarının daralmasına sebep oluyor. Hava kirliliği de aynı şekilde havanın içindeki hava kirliliğine yol açan nanopartiküller hava kirliliği ile beraber yine bu konkalarımızın şişmesine, çünkü konkalarımız bizim havayı temizleme için orada bulunan organlar.
Hı hı.
Aslında konkalara bizim ihtiyacımız var. Ama bu konkalar çok aşırı büyük olduğunda bu sefer burnumuzdan giren hava içeride çok daha dar bir alandan geçip nefes aldırmaya bize çalışıyor ve bu şekilde biz de aslında burundan rahat nefes alamadığımızı hissediyoruz.
Evet. Aslında dikkat etmeliyiz değil mi hocam? Ofiste, evde bulunduğumuz ortamı hani havalandırmamız gerekiyor diyebiliriz değil mi?
Evet, mutlaka. Özellikle temiz hava olduğu günlerde çokça havalandırılma önerilmekte. Sadece belki şöyle bir şey söylenebilir. Çok yoğun hava kirliliği olduğu günlerde, saatlerde hani o esnalarda havalandırmayı çok açmamak iyi olabilir.
Hı hı.
Çünkü hava kirliliği burnumuz için kötü bir etmen ve yine sigaraya da tabii dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Evet. Peki hocam burnumuzdan değil de ağzımızdan nefes almak nelere yol açabilir?
Şöyle örnek verelim. Ağızdan nefes almak ağızda bazı zararlı bakterilerin kolonizasyonuna, yani içeride birikmesine, bizi daha kolay hasta etmelerine sebep oluyor. Ayrıca ağızdan nefes almak sağlıklı bir nefes alma şekli de değil. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi doğal nefes alışveriş burundan yapılan soluk alışveriştir.
Evet.
Burundan aldığımız havanın burun içindeki konka ve diğer bazı organlar tarafından nemlendirilme ve vücut sıcaklığına en yakın sıcaklığa getirilme fonksiyonları vardır.
Biz nefesi ağızdan aldığımız zaman dışarıdaki havanın sıcaklığıyla direkt ağzımızın içinden nefes borumuza doğru havayı yönlendiriyoruz. Hem havayı nemlendirmemiş hem de uygun sıcaklığa ayarlamamış oluyoruz. Bu da aslında bizim üst solunum yolları ve alt solunum yolları enfeksiyonlarına daha kolay yakalanmamızı sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda doğal olan bir nefes alışveriş değildir. Sadece mecburi durumlarda ağızdan nefes almamız gerekmektedir.
Evet. Hocam ben tedavilerine geçmeden önce bir soru daha sormak istiyorum sizlere. Gece burnu tıkalı olan kişilerde uyku kalitesi nasıl etkileniyor?
Uyku kalitesi de burundan nefes almaya çok bağımlı bir aktivite. Özellikle çocuklarda ama aslında her yaş grubunda burnumuzdan nefes alamadığımız zaman otomatikman vücut oksijen seviyesini belirli bir seviyeye getirebilmek için bu sefer ağzı açmaya başlıyor ve ağızdan nefes almaya başlıyoruz. Bu da ağız kuruluğuna, ağızda çeşitli bakteriler üremesine, bazı sosyal problemler yaratan horlama ve uyku apnesine de sebep olabilmekte.
Hı hı.
Ve uyku apnesi boyutuna geldiğinde durum bu sefer uykudan zaman zaman uyanma, nefes alamayarak hava açlığıyla uyanma ve uyku kalitesinde bozulmaya neden olmaktadır. Bu uyku kalitesinde bozulma özellikle çocukluk çağında yetişkinlere göre daha da önemlidir. Çünkü çocuklukta gece uykusunun kesintiye uğraması büyüme hormonunun da salgılanmasını bozmakta ve aslında büyüme gelişmeyi bile kısmi olarak duraklatıp yavaşlatabilmektedir.
Hı hı. Evet. Evet. Hocam horlama ve uyku apnesinin burunla ilişkisi var diyebiliriz değil mi az önce anlattıklarınızdan?
Kesinlikle diyebiliriz.
Hı hı. Hocam ben tedavilerine geçmek istiyorum. Burun tıkanıklığına tedaviye nasıl karar veriyoruz peki? Tetkikler nasıl oluyor? Siz nasıl hastalarınıza tedaviye karar veriyorsunuz?
Öncelikle hastamızı muayene şartlarında değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Şikayetlerinin ne kadar süredir olduğunu, şikayetlerini arttıran, azaltan etmenler var mı yok mu bunları sorguluyoruz. Kendisinde alerjiye sebep olan bir besinsel durum olabilir, bir toz ortamı, bir kedi köpek tüyü, bir polen durumu olabilir. Bunları sorguluyoruz. Sigara içip içmediğini sorguluyoruz.
Hı hı.
Sürekli kullandığı ilaçlar varsa bazı ilaçlar da burun tıkanıklığına sebep olabilir. Bunları sorguluyoruz. Yani genel olarak çok detaylı bir aslında öykü almak gerekir.
Hı. Evet.
Detaylı bir fizik muayene yapıyoruz. Hem burun, ağız ve kulak tüm muayenelerini eksiksiz yapıyoruz. Burun muayenesini yaparken normal muayene dışında bir de endoskopik yöntemle, yani endoskopla burun içine, septum dediğimiz burun orta bölmesinin arka kısımlarına, geniz eti bölgesine, sinüs açıklıklarının hepsine bakıp kontrol ediyoruz. Hastanın aldığımız öyküsüyle örtüşen muayene bulgularımızla beraber hastaya bilgi veriyoruz. Bazı durumlarda cerrahi tedavi yapmak gerekirken bazı durumlarda alerjeni kesmek ya da ilaç tedavisi başlamak gerekebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Peki hocam ilaç tedavisi kimler için uygundur? <clears throat> Kimler için yeterlidir diyebiliriz?
İlaç tedavisi özellikle şikayetlerinde alerjik bir temeli olan, Alerjisinin arttıktan sonra burun tıkanıklığı artan, alerjiye bağlı burnunda polip dediğimiz konka haricinde farklı bir et büyümesidir polip. Burunda polipler oluşan, sık burun akıntısı olan, sık hapşurması olan, bir hapşurduğu zaman arka arkaya 5-6 kere hapşuran, besin alerjisi olan bu gibi kişiler genelde alerjiyle ilgili tedavilerden güzel yanıt görüyorlar.
Peki hocam hangi durumlarda cerrahi yöntemler gündeme geliyor?
Özellikle burnunda anatomik bir bozukluğu olan, yani anatomik bozukluk nedir? Burnumuzun ortasındaki bölme, septum dediğimiz burnumuzun sağ ve sol deliğini birbirinden ayıran bu bölme kemik ve kıkırdaktan oluşmakta. Ergenlik dönemi ve sonrasında oluşan gelişimsel bazı problemler ya da bir travma neticesinde burun orta bölmesinin sağa ya da sola doğru eğri olduğu, yani deviyasyon olduğu kişiler genelde ilaç tedavilerinden yarar görmezler.
Hmm.
Bu kişiler cerrahi tedaviden yarar görürler ve bu kişilere muayenede bunu saptarsak direkt olarak cerrahi tedavi öneririz.
Evet.
Bunun dışında daha önce alerjik bazı semptomlar nedeniyle alerji tedavileri verdiğimiz ama yanıt alamadığımız ya da kısmi yanıt aldığımız hastalarda da konka dediğimiz normalde burnumuzun içinde var olan konkaların küçültülmesi için radyofrekans ya da koter gibi yöntemlerle de daha minik küçük cerrahiler diyebiliriz, uygulayabilmekteyiz.
Hı hı. Evet. Hocam ben ameliyat süreciyle ilgili şeyi sormak istiyorum sizlere. Beslenmeyle alakalı ameliyattan önce hastaların dikkat etmesi gereken besinler var mıdır?
Şöyle söyleyebiliriz. Ameliyat olacak kişilerin öncelikle ameliyattan önce kullandığı ilaçların listesini bizim bilmemiz gerekir.
Hı hı.
Bazı ilaçlar var ki ameliyattan önce bir hafta ya da 10 gün önce bırakılması gerekir. Bunların en önemlileri kan inceltici ya da kan sulandırıcı adı verilen ilaçlardır. Bu ilaçlar çoğunlukla kalp hastaları, kalbinde anjiyo geçirmiş ve stent olmuş kişiler ya da beyinde inme geçirmiş kişilere verilen ilaçlardır.
Evet.
Bu ilaçları kullanıyorsa ameliyattan 7 gün önce kesmezsek çok miktarda kanamayla sonuçlanabilir. Dolayısıyla eğer mümkünse kişi için ameliyattan 7 gün önce bırakılması gerekmektedir.
Hı.
Bunun haricinde gene kanın pıhtılaşmasını azaltan bazı besinler de var. Örneğin meyvelerden örnek verecek olursak kiraz, nar gibi besinler gene kanın pıhtılaşmasını geciktiren ve kanı sulandıran yiyeceklerdir. Bunların tüketilmemesini isteyebiliriz kişiden. Yine ameliyat öncesi ve sonrası kullanacağımız bazı ilaçlar olabilir. Bu ilaçlarla etkileşim yaratabilecek greyfurt suyu özellikle çok fazla ilaçla etkileşimi olan bir madde olduğu için bunun da kullanılmaması gerekmektedir.
Hı hı.
Mevsimine göre hastayı mutlaka uyarmalıyız.
Evet. Hocam burun kemeri ameliyatları nefes alma sorununu kalıcı olarak çözer mi?
Burun kemiğine yapılan müdahaleler ameliyat sonrasında eğer kişi Burnunun kanalları iki taraflı tamamen açıldıysa ve sonrasında tekrar bir darbe almazsa evet, sorun kalıcı olarak çözülür.
Evet, evet. Peki hocam ameliyatsız uygulamalar var diyebilir miyiz?
Evet, biraz önce bahsettiğim konka dediğimiz burun etlerine radyofrekans, lazer ya da koter dediğimiz çeşitli aletlerle küçük cerrahi uygulamalar denebilir.
Evet.
Ofis şartlarında günübirlik, hastanın geldiği ve bir saat içinde belki tekrar evine döndüğü basit uygulamalarla da konka dediğimiz burun etleri bir miktar küçültülebilmektedir.
Hı hı. Evet.
Ama kemik yapıya dokunuş için ameliyat gerekmekte. Bu saydığım küçük cerrahiler sadece kemik bozukluğu olmayıp konka dediğimiz etlerinde büyüme olan kişilerde faydalı olabilmektedir. Onun haricinde horlama şikayeti olan kişilerde de damak bölgesine yine radyofrekans yöntemiyle horlamayı bir miktar azaltmak mümkün.
Hı hı.
Yine küçük cerrahi denilebilir buna da.
Evet. Hocam peki ameliyatın yaşı var mıdır? Hani hangi yaşlara göre uygun görüyorsunuz?
Ben kendi pratiğimde burun kemiğine ve kıkırdağına yapılan müdahalelerde 18 yaşının beklenmesine uygun görüyorum.
Hı hı.
Bu dünya çapında tam net bir konsensus sağlanabilmiş de değil. Yani zaman zaman farklı kaynaklarda 16 yaşından itibaren de yapılabileceği işte Amerikan ya da Avrupa kaynaklarında ya da Doğu kaynaklarında söylenebiliyor.
Evet.
Ama bana kalırsa evet, 16 yaşından 16 ile 18 arası kemik ve kıkırdak büyümesi oldukça az bir sürede oluyor. Ama bence burun kemiğine müdahale ederken çoğunlukla estetik bir müdahale de yapılmak gerekebiliyor kişinin isteği doğrultusunda. O anlamda estetik bir müdahale de çoğu zaman yaptığımız için 16 yaşında bir bireyin burun estetiğinde beklentileri, sonuçları hani çok doğru değerlendiremeyeceğini de birazcık düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
O anlamda bence 18'i beklemek yine de daha iyi olabilir diye de düşünüyorum.
Evet, en sağlıklısı diyebiliriz. Evet.
Evet.
Hocam ben çok sık sorulan bir soruyu sormak istiyorum size. Burun spreyiyle alakalı en çok yaptığımız hatalar nedir bizlerin?
Çok yaygın bazı hatalar, yaygın bazı kötü kullanımlar var.
Evet.
Şu şekilde bahsedelim. Çoğu zaman kişiler burunları tıkandığında bir doktora başvurmak yerine bir eczaneye gidip evet, benim burnum tıkandı, bana bir sprey verir misin sorusu çok oluşuyor.
Direkt spreyi sıkıyoruz hocam. Aynen. Evet.
Eczacı da yani burun açıcı diye tabir edilen bu konkaları geçici olarak küçülten spreylerden vermekte.
Hı hı.
Kişi bunu kullanıyor. Kullandıktan sonra konkalar küçüldüğü için hava kanalları geçici olarak açılıyor ve daha rahat bir nefes alma deneyimi yaşıyor. Bir süre sonra burun tıkandığında, yani konkalar tekrar şiştiğinde kişi bu spreyi tekrar kullanmak istiyor. Ve bu spreyi belli bir süre, bir hafta 10 gün ve sık sık kullanırsa bu sefer konka dediğimiz burun etleri bu spreyin içindeki kimyasal maddeye aslında bir bağışıklık geliştiriyor ve O spreyin içindeki madde olmadan küçülememeye başlıyor. Aslında bizim konka dediğimiz burun etleri 5-6 saatte bir döngüsel olarak şişip küçülen organlar. Hepimizde bu aynı şekildedir.
Hı hı.
Ama bu spreyi çok yoğun kullandığımızda bunun içindeki madde olmadan ben artık küçülemem diyor konka. Bu sefer kişi bunu daha sık kullanmaya başlıyor.
Evet.
Sıklığı arttıkça bu burun etinin de buna bağışıklığı artıyor ve bir süre sonra kişi adeta bir ilaç bağımlısı gibi yanından hiç ayıramadığı bir ilaç oluyor bu.
Evet.
Bize bu şekilde gelen çok hasta oluyor pratiğimizde.
Hı hı.
Aylarca hatta yıllarca kullanan hastalarım var. O kişileri tabii mutlaka önce mental olarak bunu hazırlamak gerekiyor. Bunu bırakmalısın. Bunu bıraktıktan sonra ben sana başka bir sprey vereceğim. Vereceğim sprey senin kullandığın spreye kadar hızlı bir şekilde dramatik bir açıklık sağlamayacak. Ama yavaş yavaş burnunun bu açıklığına alışman lazım diyoruz. Çünkü bu burun mukozasında da aslında bir harabiyet yaratıyor.
Evet.
Sık sık burun kanamalarına da neden olabiliyor ve sürekli de ilaç kullanmaları gerekiyor.
Evet. Yani hocam kendi kafamıza göre eczaneden burun spreyi almamız gerekiyor değil mi? Doktora başvurmamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam yorgunluktan burun tıkanır mı peki?
Yorgunluk, burun tıkanıklığı ve horlama anlamında kişiyi etkileyen bir durumdur.
Hı hı.
Bunu hatta sadece yorgunluk olarak da ele almayalım. Yorgunluk, uykusuzluk, susuz kalma, aç kalma, uzun süre dışarıda gibi iş ya da aktiviteden ötürü işte susuz ve aç kalma ve sonrasında da gece az uyuma ve uykusuzluğa bağlı burnumuzda ve boğaz bölgesinde bir takım değişiklikler oluyor ve bu da genelde horlama, uyku apnesi ve rahat bir uyku uyuyamamaya sebep olur.
Evet.
Bunlara da dikkat etmek gerekir. Yani vücudumuzun genel sağlığını etkileyen aslında birçok şey, belki kilo oranımız, belki spor yapıyor ya da yapmıyor oluşumuz. Yani genel vücut sağlığını etkileyen her şey aslında uyku kalitemizi ve burundan rahat nefes alışverişimizi etkiliyor.
Hı. Evet. Peki hocam evde yapabileceğimiz önerileriniz nelerdir bizlere? Evde kendimize burun tıkanıklığında tedavi amaçlı kendimize yapabilecek şeyler nelerdir?
Temiz havalarda mutlaka evimizi havalandırmalıyız.
Hı hı.
Gereksiz yere ilaç kullanmamalıyız. Kullandığımız bazı ilaçların da yan etkileri olabilir. Bunun haricinde burnumuz tıkandığında anında bilgi sahibi olmadan ve doktora başvurmadan bir burun spreyi kullanmamalıyız.
Evet.
Evin havasını nemlendirici bazı kaloriferli evlerde kalorifer üstüne konulan bir su miktarıyla da evin havası su buharıyla nemlendirilebilir.
Hı hı.
Bu da faydalı olabilir. Bunun haricinde bazı kişiler sırt üstü yattığında ağız açık uyuma ve horlama şikayetleri olabilmekte. Bu kişilerde en azından doktora başvurana kadar sırt üstü yatmak yerine yan yatmak tavsiye edilebilir. Bu gene burun kanallarının bir miktar daha açık ve yumuşak damağın bir miktar daha hava kanallarını tıkamadığı bir pozisyona yol açmaktadır. Bunlar önerilebilir.
Hı hı.
Ama aslında burun tıkanıklığı devam eden bir problemse sadece evde de çözülebilen bir şey olmayabilir.
Evet.
Bunu da bilmek gerekir.
Evet hocam. Hocam şimdi kış ayı da yaklaştığı için çoğu insanın şu an burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı olarak şikayetleri oluyor. Ve halk ağzında hani tuzlu su açar burnu diyorlar. Bu doğru mudur peki?
Tuzlu sudan kastımız aslında serum fizyolojik içeren preparatlar.
Hı hı.
Bunlar bazıları deniz suyu, bazıları okyanus suyu adıyla geçiyor.
Evet.
Bazıları serum fizyolojik ya da tuzlu su olarak geçiyor. Aslında hepsinin bileşimi 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bu tuzlu su preparatları nezle, grip ya da üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğimiz dönemlerde burun içindeki salgılar arttığında gerçekten burun açıklığını sağlamada faydalı olmaktadır.
Hı hı.
Ve kullanılan diğer burun spreyleri gibi bir alışkanlık da yapmamaktadırlar. Dolayısıyla ben tavsiye ediyorum. Ama nezle, grip ya da burun salgılarında artış olmayan biri uzun zamandır devam eden bir burun tıkanıklığı varsa belki de burnunda yapısal bir problem olabilir ve bu spreylerden, yani bu tuzlu su solüsyonlarından fayda görmeyebilir.
Hı hı.
Ama akut başlangıcı hastalıklarda ben hastalarıma da her zaman tavsiye ediyorum, fayda görüyorlar.
Evet. Hocam son olarak bizlere, seyircilerimize eklemek istediğiniz tavsiyeleriniz, öneriniz var mıdır?
Tabii ki. Şunu söylemek istiyorum. Burun tıkanıklığı özellikle bir hafta 10 günden daha uzun süreli ve ısrarcıysa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine başvurmak gerekir. Çünkü burundan nefes almak sağlıklı bir yaşam için çok önemli bir fonksiyondur. Ağızdan nefes almak normal sağlıklı bir fonksiyon değildir. Dolayısıyla burundan nefes alamıyorsanız ve bu problem uzun zamandır devam ediyorsa bunun bir hastalıkla ilişkili olup olmadığını mutlaka araştırılmasını tavsiye ederim.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Teşekkür ediyorum.
Sağlıkta Bugün programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.